Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu talimatları doğrultusunda Bekirler ile Akhisar merkeze bağlanan bağlantı yolunun çalışmalarını yapmak bulunmaktayız. Yol üzerinde şu an için e, dolgu malzemeleri çalışma yapıyoruz. Şu an Bekirler ile merkez arasındaki yolu e, aşağı yukarı üç kilometre civarında bir yol. Şu an yolumuzun yüzde kırklık bir dilimini tamamladık. Alt zeminini hazırladık. Daha sonra üzerine tekrardan ikinci bir kat olarak malzeme atacağız. Şu an için çalışmalarımız devam etmekte.
Vallahi Zeytinliova yolu kapandığından beri bu yolda millet aşağı yukarı iki ay çile çekti. Ama şu anda iyi olacak. Burada Besim Başkanıma ve Başkan Yardımcısı Bedri Türk Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu yolu önemsedikleri için bilhassa vatandaşımız rahatlayacak yani bu yol dolayısıyla. Besim Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Belediyemizden Allah razı olsun yani. Bu e, başkanımız bizim elimizi ayağımızı şeyden kurtardı yani, uzak yollardan kurtardı. Trafikten kurtardı. Çamurdan kurtardı. Allah razı olsun başkanımızdan.